Emirgan'da yaşayan iki komşu bahçede beslenen kediler yüzünden birbirine girdi. Tartıştılar ama uzlaşamadılar. Biri kedileri beslemekten vazgeçmemekte, diğeri de buna izin vermemekte kararlıydı. Sözlü tartışma sonunda fiziki saldırıya kadar vardı.
Hem koku hem de pislik yapar. Onlar da haklı bir bakıma.
Her taraf kedi köpek, her taraf kedi köpek.
Kavganın nedeni ne? Kediler mi?
Evet, işte kediler köpekler dolmuş bu sokağa.
Kedi tartışması Emirgan'da yıllardır aynı mahallede oturan komşuların arasını açtı. Hatta kediler yüzünden komşular arasında şiddetli kavgalar yaşanmaya başlandı.
Varoşlar. Varoş sizsiniz, görgüsüzler.
Sevmeyebilirsin, nefret et. Bir şey demiyorum nefret etmelerine. Ama sevenlerine ya da besleyenlere de karışmayın lütfen.
Hayvanları seviyorum, benim için problem değil ama burada sorun olduğunu biliyorum.
Apartmanın bahçesine konan kedi evleriyle tartışmanın fitili ateşlendi. Kedi sayısı artınca bahçeye konan kedi evleri de arttı. Özellikle bahçe katında oturanlar kokudan şikayet etmeye başlayınca komşular karşı karşıya geldi.
Koku yapıyor diyorlar, yok öyle bir şey. Yok ben şurada oturuyorum, camımı açamıyorum diyor bir tanesi.
Onlar da haklı bir bakıma. Yeri açamıyorum diyor. Ben diyor ne olur tamam besleyin, ben de hayvan severim ama.
Emirgan'daki komşular arasındaki kedi tartışması gün geçtikçe alevlendi. İşte bu apartmanın hemen bahçesine kedi evi konmuştu. Bazı komşuların iddiasına göre kedi evleri bilerek tahrip edilip çöpe atıldı.
Dur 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 bir dakika. Çekiyor musun? Bir dakika.
İstemeyen arkadaş tahrip edip şu çöp, şu çöpe atmış. Ben de Yani.
Çöpe atıyor.
Resmini bile çektim yani.
Sokağa kedileri beslemeye engel çıkaranlarla ilgili cezai işlem uygulanacağını anlatan işte bu afişte asıldı ama komşular arasındaki kedi tartışmasının tatlıya bağlanıp bağlanmayacağını zaman gösterecek.